Merhaba sevgili kovalar. Dolunayla birlikte eviniz, aileniz, ebeveynlerinizle ilgili gelişmeler olabilir. Ev, mülk alımı satımı, kiralama, taşınma, dekorasyon, tadilat gibi kavramlar hızlanabilir. Evde çalışabileceğiniz iş imkanlarıyla karşılaşabilirsiniz. Bugün yirmi yedi Ekim iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Ay sabah sekiz sıfır yedide Boğa burcuna geçecek. Boğa burcundaki ay öğleden sonra on beş sıfır beşte Güneş'le karşıt açı yapacak ve üç derece Boğa burcunda dolunay meydana gelecek. Dolunayla birlikte yeni ayda başlamış bazı girişimler, yeni fikirler daha görünür hale gelebilir, bazı sonuçlar alabiliriz. Boğa burcu dolunayı maddi manevi güvenliğimiz, para ve kişisel kaynaklarımız, kazançlarımız, sanat, estetik, güzellik, huzur, güven, dünyasal zevkler, beslenme, toprak ve toprağa ait konularla ilgili önemli farkındalıklar ve dönüşümler meydana getirebilir. Dolunay yöneticisi Venüs, Başak Burcu'nda Jüpiter'le birleşiyor. Özellikle iş, çalışma, hizmet konularında pratik ve verimli gelişmeler olabilir.